We found a leg right next to your place.
A leg?
A human leg next to your place.
Appears to be an ankle, foot, knee joint.
All the pigs were there. And they're licking his head. I'm thinking they need something to eat. They'll always need something to eat.
Ocak 2014'te 66 yaşındaki Susan normalde kimsenin yolunun düşmediği çiftliğine yabancı bir araba geldiğini fark etti. Bu çok tuhaftı çünkü onu ziyarete gelebilecek hiç kimsesi yoktu. Araba garaj yoluna girdi ve içinden genç iki adam ve bir kadın indi. Bu kişiler babaları Robert Haney'i aradıklarını söylediler. Susan yaklaşık bir yıl önce çiftliğine yardımcı aramak için bir ilan verdiğinde çocukların 56 yaşındaki tamirci ve marangoz olan babaları bu işle ilgileniyordu. Robert çocuklarına bu çiftlikte yatılı olarak çalışacağını söyledi ve çok sık olmasa da onlarla iletişim halindeydi. Fakat uzun zamandır ondan haber alınamıyordu. Bu yüzden de çocuklarının onunla iletişim kurmak ya da en azından iyi olup olmadığından emin olmak için çiftliğe gitmekten başka çareleri yoktu. Çiftliğe vardıklarında babalarına ait olan karavanın hala orada olduğunu fark ettiler. Karavana doğru yaklaştıkça bir şeylerin ters gittiğini hemen anladılar. Robert'ın deri ceketi, tüm aletleri ve birçok kişisel eşyası oradaydı. Köpeği hala etrafta koşturuyordu. Fakat babaları ortalıkta olmadığı gibi bu pis kokulu harabeye dönmüş çiftlikte yolunda gitmeyen bir şeylerin olduğu çok barizdi. Bu ürkütücü yerde neler döndüğünü keşfederken sizler de video hoşunuza giderse beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Steven Buchanan ismiyle 1948 yılında Kaliforniya'da doğan Susan Monica terhis edilmeden önce Vietnam Savaşı sırasında donanmada görev yaptı. Ordudan ayrıldıktan sonra cinsiyet değiştirerek bir kadın olarak yaşamaya ve mühendis olarak çalışmaya başladı. Ancak bir süre sonra bu işten sıkılıp bir çiftlik satın almaya ve orada çiftçilik yaparak izole bir hayat yaşamaya karar verdi. Bunun üzerine 1991 yılında Oregon eyaletinin Weimar kasabasında 20 dönümlük bir çiftlik satın aldı. Burası oldukça büyük ve aynı zamanda tenha olduğundan en yakın komşusu kilometrelerce uzaktaydı. Ormanlık arazi içine önce büyük bir ahır inşa etti ve sonra bir ev üzerinde çalışmaya başladı. Elektrik ve su olmamasına rağmen birkaç ayın sonunda arazi tavuk, domuz beslenen düzenli bir çiftliğe dönüştü. Ardından kısa bir süre sonra çiftliği kendi başına idare etmenin zor olduğunu fark etti. Bu yüzden de kısa süreli çalışmaları için geçici insanlar tutmaya başladı. Çalışanların çoğu başka bir yerde iş bulmakta zorlanan insanlardı. Bunun nedeni ise hareket halinde olmaları ya da sabıka kayıtlarının olmasıydı.
Ama bunların hiçbiri Susan için önemli değildi. 59 yaşındaki Stephen Delicino işe aldığı ilk yardımcılarından biriydi. Bu adam onun zevkine uyan, birkaç akrabası olan ve teknolojiden hoşlanmayan biriydi. 2012 yılında aniden ortadan kaybolduğunda bile onu merak edecek pek kimse yoktu. Videonun başında bahsettiğim 56 yaşındaki Robert Haney ise yeni boşanmış ve günlük hayatın koşuşturmacasından uzaklaşmak isteyen başka bir adamdı. 2013 yılının başlarında Craigslist adlı sitedeki bir ilanda Susan'ın ahır, ev ve hayvanlarla dolu bir çiftliğe dönüştürdüğü arazisi için yardımcı arama ilanından buraya gelmişti. Robert kira ödemeden karavanıyla çiftlik arazisinde yaşayıp para kazanacağı bir anlaşma yaparak gerektiğinde tamirat yapıyor ve ufak tefek işlere yardımcı oluyordu. Çok sıkı çalışan, içine kapanık ve sessiz biriydi. Ancak zamanla biraz fazla sessizleşti ve ondan bir daha haber alınamadı. Bunun üzerine 1 Ocak 2014 günü oğlu Jesse ve kardeşleri babalarına ulaşma umuduyla izole çiftliğe doğru uzun bir yolculuğa çıktılar. Eylül'den beri ondan tek bir ses bile duymamışlardı. Dahası çiftliğe vardıklarında Susan onlara kendisinin de ondan 4 aydır haber alamadığını söyledi. Karavanın hala çiftlikte olduğunu gördüklerinde ise şaşırdılar.
His leather jacket was there. His dog was still running around, and all his tools were there.
Düşüncelerinde haklıydılar. Bu adam karavanı, köpeği ve aletleri olmadan bu kadar uzun süreliğine bir yere gitmezdi. Bu işte bir terslik vardı. Jesse ve kardeşleri babalarının hayatından endişe ederek polis karakoluna gidip kayıp ihbarında bulundu. Robert her şeyi nakit olarak ödediği için nereye ve ne zaman gittiğini bulmak kolay değildi. Polis ertesi gün Susan'ın yanına geldi. Çiftlik, araçlar, enkaz ve derme çatma yapılarla darmadağın halde olduğundan biraz tuhaf görünüyordu. Ona bir takım sorular sorulduğunda zekice hamleler yaparak Robert'ın toplamda 6 ay boyunca mülkünde yaşadığından, başlangıçta sakin sessiz biri olduğundan ancak sonra birden değiştiğinden bahsetti. Çok içmeye, fazla çalışmamaya başladığını anlattı. Oğullarından biri saldırıya uğramış ve onu korumak için orada olmadığı için kendini suçlu hissetmişti. Bu yüzden de intikam hırsıyla dolup taşıyordu diye ifade etti. Bir gün Susan'ın yanına giderek ona içi para dolu bir zarf vermiş ve bir süreliğine köpeğine bakmasını istemişti. Sonra da birçok eşyasını geride bırakarak oradan ayrılmıştı. Susan'a göre hikaye böyleydi. Oğlu Jesse ise istemeyerek de olsa onun hikayesini doğruladı. Yani geçmişte saldırıya uğradığını ve babasının onun yanında olmadığı için büyük bir pişmanlık ve öfke duyduğunu anlattı. İşte o zaman Robert'ın birini öldürüp bir yerlerde saklanıyor olabileceğini düşündüler. Bu durumda polisin çiftliği geçici olarak terk etmekten ve sabırla başka bir ipucu aramaktan başka çaresi yoktu.
Ardından Robert'ın EBT yardım kartının izini sürmeye karar verdiler. Polis açısından akıllıca bir karardı. Ne de olsa geçinmek için bu kartı kullanması gerekiyordu ve inceleme sonunda kayıtlarda bir tutarsızlık fark edildi. Susan onun Eylül 2013'te ortadan kaybolduğunu söylese de dijital kayıtlar kartın Aralık 2013'te çiftlikten 25 dakika uzaklıktaki bir Walmart mağazasında kullanılmış olduğunu gösteriyordu. Yani kaybolduğu söylenen tarihten sonra kullanılmıştı. Mağazanın güvenlik kayıtları incelendiğinde ise kartı kullanan kişi Robert değil Susan olduğu görüldü. İşte o an çiftlikte başka bir şeyler döndüğü anlaşıldı. Bu da işin içinde bir cinayet olduğu fikrini akla getiriyordu. Kamera kaydı üzerine polis 10 Ocak'ta tekrardan Susan'ın kapısına dayandı. Sonunda onun dağınık, pis kokulu çiftliğini aramak için bir sebepleri vardı.
January 10th, 2014. It is at 8:26 a.m. and I'm at the property serving a search warrant.
Onu önce kart hakkında sorguladılar. Robert'ın kendisine verdiği nakit paranın bitmesi durumunda köpeğine mama alması için kartı ve şifresini verdiğini iddia etti. Bu arada çiftliğin etrafında araştırma yapan bir memur inanılamayacak kadar korkunç bir şeye rastladı. Bulduğu şey domuz ahırının hemen dışında bulunan iskelet kalıntılarıydı. Bunun bir hayvan kemiği olmadığı açıktı. Ayak parmaklarına kadar ortadan kesilmiş bir insan bacağı gibi görünüyordu. Bu durumda polis alarma geçerek 20 dönümlük arazinin her karışını dikkatle taramak üzere bir ekip yola çıktı. Susan sorgulanmak üzere alınırken ona arazisinde ölen biri olup olmadığı soruldu. Anlatmaya başladığı hikaye korkunç ve beklenmedikti. Önce Robert'ın çiftliği terk ettiği konusunda yalan söylemediğini söyledi. Ancak bir süre sonra çiftliğe geri döndüğünü ise hiç anlatmamıştı. Bu konuda şöyle bir açıklaması vardı.
Susan, why don't you just tell us what happened?
He had been gone over a month. I came down to feed my animals, and I heard this moaning and stuff, and his guts were out, but he was still alive.
And how did you know he was alive?
I could see his arm moving. It was moaning a little bit. I yelled at the pigs, and they were doing their thing. They're just, having lunch or breakfast. They were having breakfast on him. And pigs get hungry. I saw him, them eating his guts, laying on his back. I knew there was no way for him to be alive more than a couple more minutes.
Onları kenara ittiğinde ise Robert'ı gördüğünü söyledi. Domuzlar diri diri bağırsaklarını deşiyorlardı. Onu kaldırıp hareket ettirmeye çalıştığında ise vücudu neredeyse ikiye bölünmüştü.
I went up to the house and I got my rifle. I just went like this. I just turned my head and I shot.
Did he die immediately?
Yes.
And then what'd you do?
I went and fed my other animals, and I just left him there.
Ardından domuzlarının onu yemeye devam etmesi için onu orada bıraktığını ve 3 gün sonra geri döndüğünde yenmeyen ceset parçalarını toplayıp torbalara koyduğunu ve ahırdaki çöp yığınının üstüne attığını söyledi. Arazide bulunan iskelet kalıntıları da buradan geliyordu. Anlattıklarını dikkate alan polis kalıntıların bulunduğu plastik torbaları ahırın köşesindeki küçük bir odacıkta buldu. Robert belki kurtarılabilirdi. Ona neden yardım çağırmadığı sorulduğunda bu olayı kimseye anlatmadığını, çünkü ya domuzlarının katledileceğinden ya da insanların yamyam domuzlarını satın almaktan vazgeçeceğinden korktuğunu iddia etti. Her nasılsa kendini hikayenin kahramanı gibi göstererek büyük bir özgüvenle anlatmaya devam etti. Onu sırf merhametinden dolayı vurmuştu. Bunu acı çeken hayvanlar için de yaptığını ancak ilk kez bir insan vurduğunu söyledi. Bu korkunç hikaye karşısında artık polisten saklayabileceği çok az şey olduğunu fark etmişti. Ne de olsa çiftliğinin her yerini tam anlamıyla kazıyorlardı. Bu yüzden meseleyi kendi ellerine almaya karar verdi ve onlara domuzlarına yedirdiği ikinci bir cesetten söz etmeye başladı.
There is something else that I don't want to say that's just as bad. Oh, God, give me another piece of paper. Right there. About 3 feet down, there's part of another body. There was the skull and a couple other things I don't remember.
Okay.
His name is Steve.
Steve dediği kişi kaybolan ilk tamirci Stephen Delicino'dan başkası değildi. Polis bu hikaye karşısında şaşkına dönerken verdiği ipucunu dikkate alarak çarpıyla belirtilen konumu araştırmaya başladılar. Susan yanıltmamıştı ve Stephen'ın domuzlardan arta kalan ceset kalıntıları dediği noktada bulundu. Onu tüfeğiyle kazara nasıl vurduğunu ayrıntılarıyla anlatan bir hikaye daha anlatmaya başladı. Görünüşe göre silahlarından ikisinin kayıp olduğunu fark etmişti. Etrafı biraz karıştırdığında silahları Stephen'ın eşyaları arasında buluyor. Bu konuda onunla yüzleştiğinde kavga etmeye başlıyorlar ve bu sırada silahlardan birinin ateş alıp onu yanlışlıkla kafasının arkasından vurduğunu iddia etti. Başta böyle yanlışlıkla vurma senaryosu anlatıp sonra da kavga sırasında bir tüfek alıp onu nefsi müdafaa için vurduğunu anlattı. Neyi doğru neyi yanlış anlattığı pek anlaşılmıyor açıkçası ama şöyle net bir şey vardı ki her ne sebeple olursa olsun Robert gibi onun cesedini de domuzlara yedirip kalanlarını gömmüştü. Sorgu bitmeden önce arazide başka ceset olup olmadığı sorulduğunda ise verdiği yanıt herkesi şok etti.
If I tell you where the 17 bodies out there, I'm going to be in jail for the rest of my life.
Polis 17 kişiyi öldürdüğüne dair herhangi bir kanıt bulamasa da belki bambaşka yerlere gömülmüş olabilirlerdi. Bu güçlü ihtimal her zaman vardı. Sorgulamaları sırasında hikayeleri birkaç kez değiştirdiğinden olaylara ilişkin açıklamaları tutarlı değildi ve adli delillerle örtüşmüyordu. Robert ve Stephen'ın kalıntıları test edildiğinde tıbbi incelemeler her iki adamın da kemiklerinin baltayla parçalandığını, Stephen'ın kafasında 3 ila 4 kurşun yarası olduğunu gösterdi. Bu da kazara vurulduğuna inanmayı zorlaştırıyordu. Robert'ın acısına son vermek ya da Stephen'ı nefsi müdafaa için öldürmekle ilgili iddiaları davanın mahkemede inceleme zamanı geldiğinde çok az inandırıcılık taşıyordu. Öncelikle bu iddialar Susan'ın ölümden sonra cesetleri neden baltayla parçalara ayırdığını açıklamakta yetersiz kalmakta. Her iki cesedin de parçalanmış olması ölümlerinin ani bir şiddet eylemi olmadığına işaret etmekteydi. Elbette iddia ettiği gibi Robert'ın domuzlar tarafından yendiğini görmesi ve acıma duygusuyla hayatına son vermesi mümkün olduğu gibi Stephen ile bir tartışmaya girmiş olmaları da mümkündü. Ancak tüm bunlarla birlikte Susan'ın çok çabuk sinirlenen biri olduğu da ortadaydı. Bir de ilk kurban Stephen'ın silahlarını çaldığı hikayesinin gerçek dışı olduğu ortaya çıktı. Aslında silahlarını onu öldürmeden haftalar önce satmıştı. Tüm bu deliller ışığında her iki adamı da kasten vurduğu ve sonra da onları domuzlarına yedirdiği belliydi. Aleyhindeki kanıtlar inkar edilemezdi. Güvenilirliği mahkemeye çıktığında daha da azaldı. Davranışları tuhaf ve dengesizdi. Yeni saç stiliyle jürinin önünde Stephen'ı nasıl vurduğunu yüksek sesle canlandırmaya çalışmıştı. Gözyaşlarına boğulduğu tek an domuzlarının öldürülmesinden korktuğu andı.
What did you do to my pigs?
Susan için domuzları yanındaki çalışan insanların hayatından çok daha önemliydi. Onlara gösterdiği bu aşırı özen, insanlara gösterdiği bariz umursamazlıkla karşılaştırıldığında haklı olarak herkesi rahatsız etti. Yargıç Tim Barnett ona şöyle dedi. İki insanı vurdun ve onları domuzlarına yedirdin. Bunu başka nasıl ifade edebilirim bilmiyorum. Domuzlara insanlardan daha fazla değer veriyorsun. Kulağa sert gelebilir ama sen soğukkanlı bir katilsin. Kapanış tartışması sırasında savcı yardımcısı Alan Smith bir mankenin kafasını çıkardı. Susan'ın tüfeğini aldı ve son iki mermiyi Stephen'ın kafasının arkasına ateşlemenin tek yolunun ayaklarının dibinde yüzüstü yatıyor olması olduğunu vurguladı. Smith ardından bu karşılıklı mücadele şekli belki sanığınki hariç hiç kimsenin dünyasında meşru müdafaa değildir şeklinde konuştu. Fiziksel kanıtlar onun Robert Haney ve Stephen Delicino cinayetlerindeki suçunu kanıtladı. Nisan 2015'teki son duruşması sırasında oldukça duygusuzdu. Suçsuz olduğunu beyan etmesine rağmen tüm suçlardan suçlu bulundu ve 50 yıl sonra şartlı tahliye imkanı ile ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı.
Geçmişte orduya katılmış bir erkek olmasına rağmen sonradan cinsiyet değiştirdiği için Amerika yasalarına göre kendisi şu anda kadınlar hapishanesinde cezasını çekmekte. Domuzlarına ise daha sonra ötenazi uygulandı. Takip eden haftalarda çok sayıda olay yeri inceleme görevlisi diğer 17 kişi sözüne istinaden çiftliği aradı ve 100'den fazla çukur kazıldı. İki adamın kalıntıları dışında büyük bir ayakkabı yığını da dahil olmak üzere çok sayıda kişisel eşya bulundu ancak başka ceset yoktu. Belli ki onları iyi yerlere saklamıştı ya da bu hiç de komik olmayan bir şakaydı sadece. Bugüne kadar Susan'ın çiftliğiyle ilgili pek çok rahatsız edici gizem varlığını sürdürüyor. Çiftlik cinayetlerinin hikayesi bu tür korkunç suçların insanların pek olmadığı ıssız yerlerde uygulandığında nasıl geç fark edilebileceğini göstermekte. Eğer Robert kaybolmasaydı ya da onun için endişelenen çocukları olmasaydı Stephen da hiçbir zaman bulunamayabilirdi. Robert'ın ailesinin ısrarı davaya dikkat çekilmesini ve sevdikleri için adaletin yerini bulmasını sağladı. Susan'ın yalanlarını ve şaşırtmacalarını ortaya çıkarmak için yapılan dedektiflik çalışmaları da sonunda adil bir mahkumiyete yol açtı. Susan çiftliğinde çalıştırmak için işçi ilanı verdiğinde belki de asıl amacı onları öldürüp domuzlarını beslemekti. Sizce polisler çiftlikte daha derin çukurlar kazsaydı domuzlarını beslediği başka ceset kalıntıları bulabilir miydi? Ya da 17 ceset iddiası sadece kötü bir şaka mıydı? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi ihmal etmeyin. Şimdi sizler için bir sonraki içeriğimi hazırlamaya gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.